Tevbenin bir takım kabul şartları vardır. bir. Samimi bir nedamet, pişmanlıktır. Hepimiz bir imtihan dünyasındayız. Yarın Cenab-ı Hakk'ın huzuruna hesap vermeye gideceğiz. Önümüzde ya cennet ya da cehennem olacak. Tekrar dünyaya dönmeye bir imkanda bulunmayacaktır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ahirette yaşanacak acıklı manzaralardan haber vererek bizleri şöyle ikaz etmektedir. Onlar orada, yani cehennemde, Rabbimiz bizi çıkar. Önce yaptığımızın yerine salih ameller işleyelim diye feryat ederler. Size düşünecek kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Size uyarıcı da gelmedi mi? Niçin inanmadınız? Şimdi tadın azabı. Zalimlerin yardımcısı yoktur. Fatır Suresi. İşte bu müşkül duruma düşmekten kurtulmamız için Rabbimiz bizden samimi ve dürüst bir kulluk ister. Fani dostluklarda bile samimiyet aranır. Hiç kimse riyakarlığa, iki yüzlülüğe muhatap olmaktan hoşlanmaz. Herkes dürüst ve samimi insanı sever. Cenab-ı Hak da her şeyde olduğu gibi tevbede de dürüstlük ister. Ve ey iman edenler! Nasuh, tam bir sıdk ile, ihlas ile tevbe ederek Allah'a dönün buyuruyor. Günahtan tevbe, nedamet ve istiğfardan ibarettir. Hadis-i şerifinde de anlaşılacağı üzere bir tevbe derin bir pişmanlıkla başlamalı, günah kirleri samimi gözyaşlarıyla temizlenmelidir. Zira bazen bir günah affı için bin gözyaşı ister. Bazen de bir damla samimi gözyaşı bin günahı temizler. Günahları yıkayıp temizleyen gözyaşı, ilahi muhabbet bağına girenler için bir tevbe pınarıdır. iki. İşlenen günahlardan nefret etmek ve onlara geri dönmeyi ateşe girmek kadar feci görmektir. Tevbe ya küfürden ya da günahtan olur. Küfürden tevbe edip iman edenin tevbesi kesinlikle makbuldür.
Bu tevbe daha önceki bütün günahları siler, günahtan tevbe edenin tevbesi ise samimiyet ve pişmanlıkla yapıldığı takdirde makbuldür. Bunun şartı da kulun tekrar o günaha dönmemesi, hatta o günaha sevk edebilecek vasıtalara bile yaklaşmamasıdır. üç. Tevbeyi salih amellerle desteklemek. Kalbe intikal eden samimi bir tevbenin davranışlar üzerinde de müsbet tesirleri olur. Ayrıca salih ameller işlenen günahlardan nedametle bir nevi hatayı telafi etme gayretidir. dört. Tevbenin Allah'ın kabulüne muhtaç olduğunu unutmamak. Bütün dualarımız, hayır hasenatımız ve salih amel zannettiklerimiz gibi tevbelerimizin de Allah'ın kabulüne muhtaç olduğu muhakkaktır. Yani Rabbimize karşı daima havf ve reca, korku ve ümit ile dengelenen bir kalbi kıvam içinde bulunmamız şarttır. Mümin ne amellerinin kabul olacağı hususunda kendini emniyette hisseder, ne de amellerinin kabul olmayacağı düşüncesiyle ümitsizliğe kapılır. beş. Tevbede ümitsiz olmamak. Camiü's Sagir adlı hadis kitabında insanların amellerini yazan meleklerden günahları kaydeden meleğin günah işledikten altı saat sonra yazdığı, bu mühlet içinde belki tevbe eder diye beklediği belirtilmektedir. Bu sebeple tevbemde duramıyorum, yine günah işliyorum. Bu yüzden tevbe etmemeliyim dememeli. Daima istiğfarda bulunmalıdır. Zira Allah lütfeder de bir daha tevbe bozulmaz. altı. Tevbeyi ertelememek. Ben nasıl olsa gencim, daha önümde uzun yıllar var. Daha sonra tevbe edip halimi ıslah ederim. Allah affeder deyip ibadetleri, salih amelleri ve tevbeyi sonraya ertelemek büyük bir gaflettir. Cenab-ı Hak biz kullarını bu hataya düşmekten şöyle ikaz buyurur. Sakın şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Lokman Suresi. Şeytana uyarak tevbeyi sürekli ertelemenin ne büyük bir gaflet olduğunu şu kıssa ne güzel izah eder.
Bir terzi salihlerden bir zata, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allahu Teala kulunun tevbesini canı boğazına gelmediği müddetçe kabul eder. Hadis-i şerifi hakkında ne buyuruyorsunuz diye sual eder. O zat da sorar, evet böyledir. Fakat senin mesleğin nedir? Terziyim, elbise dikerim dedi. Terzilikte en kolay şey nedir? Makası tutup kumaşı kesmektir. Kaç seneden beri bu işi yaparsan? Otuz seneden beri yapmaktayım. Canın gırtlağına geldiği zaman kumaş kesebilir misin? Hayır, kesemem. Ey terzi! Otuz senedir kolayca yaptığın bir işi o zaman yapamazsan, ömründe hiç yapmadığın tevbeyi o an nasıl yapabilirsin? Bugün gücün yerindeyken tevbe eyle, yoksa son nefeste istiğfar ve hüsnü hatime nasip olmayabilir. Sen hiç ölüm gelmeden evvel tevbe etmekte acele ediniz. Sözünü işitmedin mi? Kıssadan da anlaşılacağı üzere kulların önünde bin bir türlü dünya imtihanı vardır ve bunların en tehlikelisi ise samimi tevbeyi sonraya bırakmaktır. Ölüm anı gelip çattığında hayata imtihan sırrını veren gözler önündeki gaflet perdeleri birer birer kalkar. O an hakikat bütün niteliğiyle ayan beyan görünür. Fakat artık çok geçtir. Hayata geri dönebilmek için tutunacak tek bir ümit dalı kalmayan birisinin tevbesi, yeis, ümitsizlik halinde bir tevbe olacağından hiçbir kıymeti yoktur. Tıpkı Firavun'un son nefesinde hakikati anlayıp da secdeye kapanarak tevbeye yönelmesi gibi. Allahu Teala'nın muradı üzere ölümün bizlere nerede, ne zaman ve nasıl geleceği meçhuldür. Bu sebeple gönüllerin ölmeden evvel ölünü sırrıyla yoğrulması ve her an Rabbine kavuşmaya hazır bulunması zaruridir. Aksi halde son nefes, eyvah nereye böyle feryatlarıyla dolu bir hüsran olur. Ayet-i kerimede buyruluyor ki, ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de, işte ey insan, bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir.